Tesla takımından Ulaş ve Nebi ile beraberiz. Maçla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Maç çekişmeli başladı. İlk dakikalarda iki takım da birbirini tarttı. Daha sonra Nebi arkadaşımızın güzel golleriyle kazanmayı bildik. Grup maçlarında dengeli oynamaya çalışıyoruz. Gücümüzü bilerek oynuyoruz ve turnuvanın iyi takımlarından olduğumuzu düşünüyoruz. İnşallah bir dahaki maçlarda da galibiyetlerimize devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz. O zaman Nebi, senin gollerle başlayalım. Golleri bize kısaca özetleyebilir misin?
Ya şimdi ben normalde defans oynadığım için aslında önceliğim gol atmak değil. Her zaman defansif yönleri daha öncelikli görüyorum ama geçen hafta Ali abiye denk gelmişti hat-trick. Bu hafta da bana denk geldi. İnşallah haftaya başka bir oyuncumuz yine hat-trick yapar. Çok güzeldi, çok mutluyum. Hani bu maçın zaten biz diğer maça göre daha zor geçeceğini tahmin edebiliyorduk. Çünkü daha diri bir takımla oynayacağımızı biliyorduk. Rakibimize başarılar diliyoruz. Biz de daha iyi olarak, daha çok gelişerek devam etmek istiyoruz.
Güçlü bir rakibe karşı 3 puan aldınız.
Evet.
Bu haftayı da iyi bir şekilde kapatmış oldunuz.
Evet. İnşallah diğer maçlarda aynı serimiz devam eder.
Tebrik ederiz.
Sizlere de teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir organizasyon.
Biz de teşekkür ederiz. Daha sonraki maçlarda da başarılar dileriz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür